Evet arkadaşlar, bugün Kaplumbağa Köyü'ndeki gizli her şeyi göstereceğim. İlk olarak çıkartmalardan başlamak gerekirse. İlk çıkartmamız şurada arkadaşlar. Çıkartmalar uzaktan görünmediği için bunu da bulmak biraz zor. Ama yine de bulanlar var arkadaşlar. İşte burada. Tamam, şimdi ikinciye geçebiliriz. İkinci de şu su emmek için kullanılan sarı merdivenin arkasında. Burada da böyle çıkanın olduğu bir çıkartma var. Şimdi son çıkartmaya geçelim. Sonra da Kar Vadisi'nde bulduğumuz sandıkları göstereyim. Hatırlarsanız Kar Vadisi'nde de bir tane bulmuştuk. Ay kalkamadım. Tamam. Hadi öyle. Bu görünüyor her zaman. Evet, bunu da aldık. Evet, şimdi sandıklara geçebiliriz. İlk sandığımız buradaki asansörün hemen yanında. Bu sandıktan böyle bir lol emojisi çıkıyor. Bu emojiyi hemen gösteriyorum. Ses çıkarıyor. Şimdi sonuncu da boss'un şimdi. Mor balığı gelemiyor muymuş? Neyse, şimdi burada bu ağacın, devrilmiş ağacın arkasına gizlenmiş. Sinirlenip deprem yapma emojisi bence bu da bayağı güzel bir emoji. Çünkü yeri sarsabiliyorsunuz. Şu şekilde. Evet. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuzdan da bu kadar. Aynısını Kar Vadisi'nde de yapacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.